Çağatay Bey, çantaya et doldurmak nasıl bir duygu?
Buyurunuz. Vallahi yolda kaçış planları kuruyorum şu anda. Bütün etleri alıp gideceğim ben.
Kaçış. Ya köfteyi var ya benim motora bırakın.
Kapatma kapat, yanıyorum oğlum zaten ben ya, ben yanıyorum.
Sus lan.
Motorlar battı ama. C B R yüz yirmi beş R. Ha pardon iki yüz elliymiş. G T bin üç yüz R. Gold bin sekiz yüz. Acun Ilıcalı'nın motoruydu, ben aldım.
Çakması yandan yemiş.
Çakma. Plakalar da çıksın da noterde satışı kolay olsun. Oley, en yavaş gidenimiz. Hızlı gidenimiz.
Hiç gitmeyelim.
Türk Hava Yolları. <laughs> Şöyle etrafı da çekelim moruk. Belki bir daha gelemeyiz. Alışverişimizi buradan yaptık. Market alışverişi. Kasap karşıda.
Bizim diğer elemanlar kasabı soydu geliyor.
Çantanı kurcalıyor bak. Ga- gapsçı gapsçı. Dizlikleri güzelmiş. <laughs> Satayım. Kasap dedeler geliyor.
Olduk ya.
Ee, şimdi binip devam edeceğiz.
Şimdi bir düşünelim bakalım. Ne aldık ne almadık.
Her şey tamam.
Gazete bol bol var değil mi?
Gazete yok. Ben onu şaka yaptım. Çıra var ama sıkıntı yok.
Şura var ya.
Tabii.
Ama çıra sadece çıra yetmez. Yani. Sadece çıra yetmez. Bir parça bile olsa gazete lazım kurguları.
Gazete vardı. Yerde bir tane bagaj vardı ya dün. Onun içine koydum, iş yerinde kaldı. Hani yükü azalttım.
Helal sana.
Bence çok az atın abi.
<laughs>
Sen de atıştıracak başka bir şey yok muydu ya bunun içinde?
Yok moruk, bir o vardı.
Hadi ya.
Senin geleceğini bilmiyordum. <laughs> Ya hadi bakayım, yola çıkalım yavaş yavaş.